Kamil ben çıkıyorum.
Nereye?
Sana sarma yaptım, onu getireceğim. Başka bir şey lazımsa söyle.
Allah Allah, nereden çıktı şimdi bu?
E ne zamandır laf ediyorsun, gelmiyorsun, gitmiyorsun diye. Fena mı olur, otururuz biraz.
Sağ ol da bugün olmaz.
Vallahi hiç kusura bakma, sabahtan beri hazırladım, paketledim.
Gelme dedim Hafize, bugün olmaz.
Niye istemiyorsun gelmemi?
Yoldayım da ondan. Ben geliyorum.
E niye söylemiyorsun o zaman?
Uzatma Hafize. Evde konuşuruz. Hayrola Mustafa? Niye geldin?
Geçerken uğradım. Yapılacak bir iş varsa halledelim.
İş mi kaldı be Mustafa? Bundan sonra ağaçlara don vurmasın yeter.
Sen de haklısın. Hadi eyvallah.
Eyvallah. Eyvallah. Hafize ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Aslı yok mu?
Gelmedi daha. Kamil, iyisin değil mi? Yok bir şeyin.
İyiyim.
Bana bak, bir şey saklamıyorsun değil mi?
Sen aradın da yola çıkmıştım zaten. Boşu boşuna gelme diye öyle dedim.
Ben de bir değişiklik olsun diye dedim. Evde otur otur canım sıkıldı.
Sanki bilmediğin yer. Her şey bıraktığın gibi, hiç merak etme.
İyi o zaman yarın bir geleyim de camı çerçeveyi sileyim. Epeydir temizlik yapmadık orada.
Yo yo istemez.
Nasıl istemez?
Ya yorma kendini, alt tarafı iki cam. Ben silerim, ne olacak ki? Ne yemek var?
Sarma yaptım, ekşili köfteyle pilav var.
İyi, sen sofrayı kur, ben de bir banyo yapayım. Çok kalamayacağım zaten. Yemekten sonra hemen gideceğim.
E niye geldin onca yolu o zaman?
Allah Allah, Allah Allah!
Kamil bu ne?
Sen benim ceplerimi mi karıştırıyorsun?
Hayır, ben kirlilerini ayırıyordum. Cebinden düştü. Nereden buldun o kadar parayı?
Benim değil bu para, emanet.
Kimin emaneti anlamadım.
Ya şey yok mu bizim Dursun abi bankaya yatıracakmış. Seferihisar'a geldim öğrenince al sen yatır dedi.
Niye kendi yatırmıyor?
Bilmiyorum Hafize, sormadım. Çok merak ediyorsan kendin sorarsın. Allah Allah, Allah Allah ya.